Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeceğim. Şu anda etraf savaş alanına döndü. Nasıl mı oldu? Size ben bir anlatayım. Şu minibüs var ya arkadaşlar, bu minibüs. Tam şuraya girdi. Aa bak buraya. Tam denk gelemediği için gitti, bu onu fırlattı. Buradaki arabaların üzerine düştü. Ve şu anda etraf savaş alanına dönmüş. Baksanıza. Her yeri şurasında böyle bir şey var. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle. Bu öyle olmamış ama bunun birkaç tekeri gitmiş. Otobüs burada hala duruyor. Oh, lan bu ne? Abi aracın haline bak. Asıl bu tüm gitmiş. Bu videoyu çekmeden önce yapmıştım. Böyle bir olay yaşandı. O bu şey, yani şu anda burası savaş alanına dönmüş durumda. Savaş alanına dönmüş. Otobüs hala orada. Şuna bak oğlum, bu hangi araba lan? Ta buraya nasıl uçmayı becerdi? Bu videoyu çekmeden önce böyle olmuştu. Baksana her, her yeri böyle uzamış. Bu, bunu ben video olarak atacağım.